Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Her çaresi olmayan şeyler göz ardı edilmelidir, ne yapıldıysa yapılır. Cavendish meydanındaki malikane gölgeler içindeydi, yanındaki sokak lambası uzun zamandır alışılmış olduğu gibi tekrar sönmüştü. Tristan cilalı beyaz basamakları çıktı ve asla geri vermediği anahtarla içeri girdi ve babasının kredisine göre geri dönmesi asla istenmemişti. Bu düşünce onun huzursuzluğunu artırmaktan başka işe yaramadı. Onu Bayan Weyden'den geceye kadar takip eden o sinir bozucu memnuniyetsizlik. Omuzlarını paltosunun yününün altına yuvarladı, sonra kapıyı sessiz menteşelerle iterek açtı. Büyük tonozlu giriş holünün içinde her şey sessizdi. Aplikler duvarlar boyunca titreşiyor. Devasa mermer merdivenlerin üzerinde belli belirsiz gölgeler oluşturuyordu. Bayan Weyden'in evine yaptığı ziyarette olduğu gibi, Tristan neden burada olduğundan emin değildi. Yine de eldivenlerini çıkardı, şapkasını bıraktı, sonra yukarı çıktı ve giderken bir şamdana yardım etti. Pemberton'u babasının yatağının yanında bir sandalyeye yaslanmış, elleri karnında kavuşturulmuş, çenesi kravatının kıvrımlarına gömülü buldu. Tristan kahyanın eline hafifçe dokundu ve ayağa kalktığında parmağını dudaklarına götürdü. Pemberton'un gözleri mum ışığında kırpıştı, ifadesi gizlenmemiş bir şaşkınlıktı. Lord Avoncliff, diye mırıldandı, beceriksizce ayağa kalkarak. İyi akşamlar bayım. Yatağa git Pem, diye fısıldadı Tristan, başını kapıya doğru eğerek. Gece onunla oturacağım. Pemberton tekrar gözlerini kırptı. Lordum, emin misiniz? Pekala, dedi Tristan. Gitmek. Biraz dinlen. Vardiya alıyoruz, dedi uşak. Uşaklardan biri seni üçte görevden alacak.
Tristan başını salladı. Zahmet etmene gerek yok, teşekkür ederim. Bu gece uyuyamayacağını zaten biliyordu. Lady Phaedra'ya söylediği soğuk sözlerden dolayı kendini suçlu hissediyordu ama şehvet ve hayal kırıklığı öfkesini alt üst ediyordu. Cehennem kadını. Pemberton eğildi ve büfeye gitti. Tristan hala sıcak olan koltuğa çöktü ve babasının yatak örtülerinin altında zar zor ayırt edilebilen zayıf vücuduna baktı. Uşak, içinde liman fıçısı ve bir sürahi konyak bulunan galerili gümüş bir tepsiyle döndü. Lord Houghton'un Venedik kristal gözlüklerinden biri yanlarına oturdu. Tepsiyi Houghton'un yatak masasına koydu. Tekrar selam verdi ve Tristan'ın girdiği gibi sessizce odadan çıktı. Tristan sürahiyi aldı ve bardağa bir dram ağır kehribar rengi sıvı döktü. Kanlı uzun bir gece olacak diye düşündü, konyakını bir yudumda savurarak. Tanrı aşkına, bu akşam ne düşünüyordu? Lady Phaedra Northampton'la deneyimli bir fahişe gibi flört etmek mi? Ve flört bunun yarısı değildi. Aslında bu gece bir kıskançlık hissetmişti. Bu duyulmamıştı. Kadınlar söz konusu olduğunda kayıplarını o kadar hızlı kesen bir adamdı ki, uzaklaşırken ipler hala rüzgarda sallanıyordu. Ve sonra kıskançlığın ardından öfke. Phaedra'nın bir yalancı olduğuna dair mutlak kesinlik. İyi Tanrı! Bunu neden artık yaşamak için yapmadığını hatırlamasını sağladı. Tristan bu düşünceyi zihninden uzaklaştırdı ve boğazından aşağı inen alkolün yanığının tadını çıkardı. Gözleri tekrar yataktaki adama kaydı. Houghton'un gece gömleği boğazına düzgünce bağlanmıştı, geceliği sıkıca yerine takılmıştı. İnce, uzun parmaklı elleri yorganın üzerinde pürüzsüz, kusursuz bir simetri içinde duruyordu. Huzur içindeyken bile ölümü beklerken bile Houghton mükemmel bir İngiliz centilmeniydi. Tristan bardağı bıraktı ve kendi elini babasının elinin yanına koydu, İkisinin ne kadar aynı olduklarını fark ettiğinde neredeyse yüksek sesle gülecekti. Sadece incelik veya uzunluk değil, kısa tırnaklar, çoğundan biraz daha düz, hafif dikey çıkıntılar. Geniş avuçlar ve aynı açıda dönen başparmaklar. Ama babasının elleri en güçlü olduğu zamanlarda bile solgunken, Tristan'ın elleri Sepoy'unki kadar kahverengiydi. Tristan'ın gözleri babasının şimdi beyaza boyanmış kumlu saçlarına, sonra da burnuna kaydı. Ah, ünlü Talbot burnu, keskin ve kibirli parmaklar gibi, akrabalıklarını herhangi bir doğum kaydının yapabileceğinden çok daha açık bir şekilde doğruladı. Çocukken, babasının akrabalarının buruna nasıl dikkat çektiğini fark etmemişti ve yaş, tüm Talbot ihtişamıyla filizlenmesini sağladığında rahatlayarak içini çekti. O zaman bile iç çekmelerin bir anlam ifade ettiğini biliyordu, onu son derece rahatsız ve biraz da sinirlendiren bir şey. Şimdi on iki yaşında kavrayamayacak kadar saf olduğunu anlıyordu. Houghton'un çocuğu olduğuna inanmamışlardı. Kesinlikle onun yanlış yetiştirilmiş kanının daha mavi, daha mükemmel renk tonlarına karışmasını istememişlerdi ama daha da fazla içlerinde tam bir sahtekardan korkmuşlardı. Tanrı aşkına, annesi şüpheden nasıl kurtulmuştu? Şimdi bile onu çabucak kesebilecek o soğuk, sessiz küçümseme. Aslında, diye düşündü, yapmamıştı. O daha çocukken İngiltere'yi terk etmişti ve bir yıl içinde öldü. Tristan, bağıran tartışmaları ve çarpılan kapıları hala hatırlayabiliyordu. Derin, yıkıcı hıçkırıklar ve annesi yatağının yanında oturuyordu, yüzü kansızdı, gözleri kederden berraktı, titreyen bir eliyle onu okşayan bir mendili diğeriyle okşuyordu. O gece yemek masasının üzerinden merdivenleri yukarı taşıyacak kadar yüksek sesle Bağıran babasının ayrılık sözlerini de duyabiliyordu. Git o zaman, lanet olsun. Haughton ağlamıştı. Seni inançsız kaltak. Ama bu evlilik için şimdiye kadar başbakan olurdum ve sen Carlotta, Tanrı aşkına, buna değmezdin. Bunu sonuncusu kristalin parçalanması izlemişti. Annesi yapıyor, şüphesiz. Haughton'un kendine izin verdiği tek duygu ifadesi, nadiren yükselen sesti. Ve şafakta arabalar gelmişti. Tristan, uşaklar tarafından ciddi bir tören alayı içinde taşınan sandıkları hala görebiliyordu, beyaz eldivenleri ve beyaz perukları, onları omuzlarında taşırken koyu renkli deriye ve tahtaya dikiliyordu. Kime daha çok kızdığını, onu bıraktığı için babasına ya da ayrıldığı için annesine ne olduğunu bilmiyordu. Ama Tristan'ın onunla gitmesi söz konusu değildi. Bir kontluğun varisi yurt dışında yetiştirilemezdi. Kesinlikle, neredeyse. Topraksız bir melezler sürüsü tarafından yetiştirilemezdi, en azından İngiliz aristokrasisine öyle görünecekti. Tam o sırada yatakta huzursuzca kıpırdanan babası tarafından şimdiki zamana geri çağrıldı. Gözleri titreyerek açıldı ve önce kör gibi, sonra da şaşırtıcı olan bir berraklıkla Tristan'a baktı. Tristan, diye mırıldandı başını kaldırarak. Eve geldin. Evde değildi ama Tristan'ın onu düzeltmeye yüreği yoktu. Gerçekten efendim, diye yanıtladı, elini neredeyse gergin bir şekilde yorganı çekiştirmeye başlayan babasının parmaklarının üzerine koyarak. Şimdi uyumaya devam et. Yarın gücüne ihtiyacın olacak. Ne de olsa ülkeyi birinin yönetmesi gerekiyor. Babasının belli belirsiz gülümsemesinde açık bir ironi vardı. Korkarım yakında benim küçük payımı başka birinin eline vermek zorunda kalacağım, diye yanıtladı.
Sen, bana söylemek istediğin bir şey mi vardı? Belki de Rusça hakkında bir şey. Tristan elini okşadı. Hayır efendim, diye yanıtladı. Çok az şey öğrendim ve bekleyecek. Bunun üzerine babası başını salladı, gece şapkası keten yastık kılıfını ovuşturdu, sonra tekrar sürüklenerek Tristan'ı düşünceleriyle baş başa bıraktı. Bu sefer ağzına kadar bir bardak konyak daha doldurdu, sonra tekrar derin koltuğa düştü, bardağı yeleğine dayadı. Bu gece Lady Phaedra ile kendini aptal durumuna düşürmüştü ve daha da kötüsü onu kızdırmıştı. Ah, Gorski ve erkek kardeşiyle ilgili pişman olmadığı iş. Garip bir şeyler oluyordu ve seyren Ski bir yana bunun dibine inecekti. Ama onu tekrar öpmek ve onu bakire bir genç bayan değil, hafif bir etek gibi öpmek derinden sahiplenici olarak. Bu bir çılgınlıktı. Bu sadece paradoksu vurguladı. Bakire genç bayanları öpmezdi. Kendi türünden çoğu insan gibi, onlardan veba gibi kaçındı. Niyeti onurlu olsa bile ki öyle değildi, Tristan'ın denenmemiş bir kadına tutku yollarını öğretmeye ilgisi yoktu. Hangi? İkinci paradoksu vurguladı. Lady Phaedra denenmemiş bir kadın gibi öpmedi. Panik yapmamıştı. Onu hak ettiği gibi geri çevirmemişti. Gerçekten de kadın onunla baştan aşağı gitmişti ve bittiğinde neredeyse yüzü kızardı. Ancak daha sonra öfkelenmişti. Sadece ailesiyle tanışması için ona baskı yaptığında o reddetmişti. Ve belki de haksız yere kötü bir sonuca varmıştı. Öfkesinin patlamasına izin vermişti. Güzel bir kadın onu bu kadar sarsmayalı uzun zaman olmuştu. Çok aptalca davranmasına neden oldu. Gerçekten boynundan yukarısı ne düşünüyordu? Ona kur yapmayı düşünmüş müydü? Bayan bir koca istemediğini söyledi ve Tanrı'ya yemin ederim ki ona inandı. Bir erkeğin meydan okumasını bilemek sadece anlamsız bir protesto değildi.
Ama onun dokunuşuna karşı bağışık değildi. Gerçekten de Tristan onda onu hala sersemleten bir tutku hissetmişti. Bastırılmış şehvet, her hareketinin yüzeyinin hemen altında kaynadı. Her bakışında başka kimse göremez miydi? Olmamasını umdu. Hayır dua etti. Bir iki gün içinde ona tekrar yaklaşacaktı. Bunun için başka bir şey yoktu. Ama bu sefer mantıkla gerçeği ondan ikna etmesi gerekir. Bu gece belki de neredeyse sahip olduğunu düşündü. Daha önce bahçede bir şey görmüştü, onun gözlerinde teslimiyet ve hatta belki de rahatlama gibi bir şey. Ruhunun yükünü boşaltmak arzusu. Yunanistan'daki zamanından çok iyi bildiği bir bakıştı ve bundan hiç hoşlanmamıştı. Sonra Miss Armstrong sahneye fırlamış ve o an kaybolmuştu. Tristan konyaktan dalgın bir şekilde bir yudum aldı, sonra tekrar yerine koydu. Bunun tadını kaybetmişti. Bunun yerine Lady Phaedra'nın tadı hala dudaklarındaydı ve elinin sıcaklığı hala onun elindeydi. Gözlerini kapatsa bile müziğin gerilimini ve onun vücudunun kendisininki gibi sallandığını hissedebiliyordu.